Merhaba arkadaşlar, Mert Aktaş TV kanalına hoş geldiniz. Bugün rahatsızım. Oyunu bir şekilde çekeceğiz. O zaman hız kesmeden oyuna geçelim.
Hı hı, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel iş kurmuşsun. Ama herkes bilir ki bu sokaklarda kimse tek başına iş yapmaz.
Eyvallah.
2-3 gün içinde selam vermeye gelirim.
Bekleriz.
Bizim payımızı unutma.
Bekleriz. Tamam, kapat. Bu 1, 5 puan. 10, 20, 30. Tabelanın yeri nerede ya? Arkadaşlar tabelanın yerini gördünüz mü? Ben göremedim. Bir daha bakayım. Aa, buradaymış lan tabelanın yeri arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün rahatsızım. Ama bir şekilde bugün de çekeceğiz. 5 puan. Al. At. Kütüphaneye git, sandalyede otoparkın otur. Şimdilik 3 olsun. Otoparkın içindedir. Evet. Otopark. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam. Evet. <coughs> Tamam. Makineden doğru saat Roma! 2 saat. Roma'dan 2 saat hemen veririz Roma'ya. Buyur Roma'cığım, buyurun, buyur, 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 buyur Roma. Rahatsızım arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Böyle biraz sesimiz çıksın değil mi? Roma 2 saat, hemen arabayı düzgünce bırak. Tamam Roma. Sen sakin ol. Senin gelmesini bekleyeceğiz galiba. Öyle. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, Roma'nın arabasını park edelim. Ettik. Evet Roma. Kulübeye git, anahtarı as. Tamam, Roma'nın anahtarını açtık. Ne diyor? Müşteri gelen anahtarı alıp teslim et. Tamam, Roma'nın gelmesini bekliyoruz. Roma gel bakalım Roma. Bakalım geliyor mu Roma?
Evet, Roma geliyor arkadaşlar. Roma geliyor. İlk Tofaş'ta bir Roma. Roma. Buyur Roma. Bak kaçacaksın gibi ama ben seni aldım. Bak sopamı aldım, bekliyorum. Bekliyorum Roma. Evet, birinci leveldeyiz. Sakın kaçma Roma. Teşekkürler. Barokutu okut ve paraşütünü al. Okey. Ver Roma. Ver parayı. 24. Pardon. 1, 2. Ay yanlış olmuş. 1, 2, 3, 4 sağ. Buyur Roma. Ne bekleriz? Devam et.
Kolay gelsin usta.
Teşekkür ederim. Bu zenci. Bu zenciden bir şey yapacak ama çok merak ediyorum. Sana güvenemiyorum zenci. Sen kimsin ben bilmiyorum ama ben güveniyorum. Gorarge, Gorarge 2 saat tamam. Gorarge'den 2 saat. Gore. Buyur Gore. Ver Gore. Gore'den 2 saat. <coughs> Şöyle bir park edelim. Abi bir şey daha geldi. Hemen geldim. Hemen geldim. Hemen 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 hemen. Abicim sen bekle, ben geliyorum. Tipini beğenmedim mi neyse.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Blake hoş geldin. 2 saat mi Blake? Ver al. Al Blake. Ver anahtarı Blake. Ver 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 tamam. Hadi. Bunu da park edelim. Bunu da park edelim. Sevdim lan ben bu oyunu sevdim. Arkadaşlar yorum yazın. Kaç bölüm yapalım? Yoruma yazın, tamam mı? Bu demo olduğu için kısa sürebilir. Hemen geldim abi, geldim geldim. Bir Tofaş daha. Yok, iki Volkswagen bir Tofaş. Pelin 2 saat işsiz Pelin, hemen veriyorum. Buyur Pelin, al Pelin, ver Pelin anahtarı.
Thanks.
Thanks. Teşekkür ederim.
Sen ne istiyorsun?
Abi bana yani unuttum. Neyse boş ver. Sen işine bak.
Sende bir şeyler var ama neyse. Hadi devam et, devam et. Evet. İlk müşterimiz geliyor arkadaşlar. Ha, pardon. İlk müşterimiz geliyor. Değil, ilk müşterimiz değil, pardon, özür dilerim. Bu kaçıncı müşterimiz? Altıncı müşterimiz galiba. <coughs> Gorame. Sende bir kaçacak tip var ha. Sakın kaçma, tamam mı? Sakın. Aferin, kaçma. Ver şöyle. Ver parayı. Daha devam et. Devam et. Diğer müşterimiz de gelsin. O iki müşteri peş peşe geliyor. Kim geliyor? Black'e geliyor galiba. Siz bekleyin, bir araba geldi. Sema bir saat. Hemen verdim Sema. Sana bir saat söyle.
Kolay gelsin usta.
Teşekkür ederim. Sema al. Ver anahtarı. Sema ver anahtarı.
Thanks.
Tamam, devam et. Devam et. 3 puan neyse. Boş ver. Black'e. Buyur.
Thanks.
Sakın kaçma Black'e. Bekle. Aferin. Yere çöp atmayın. Yere çöp atmayın. Buyur. <coughs> 0 TL. Tamam. Bekle, geliyorum. Tamam. Aa, müşteri geldi. Bekle, geliyorum. Palul. Palul 3 saat. İlaç mısın lan sen Parul? Al ilaç adam. Lan Palul ilaç değil mi ya? Ver.
Have a nice day.
Bugün iki Tofaş bir Mercedes.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Günü bitir diyor. Tamam. Günü sona erdi. Y tuşuna basıp uyuyabilirsin. Geceleri daha az araç gelmektedir. Pelin. Buyur.
Have a nice day.
Dur. Pelin sakın. Yapma. Dükkanı kapatalım. Tamam. Sema. Buyur.
Yeah.
Arkadaşlar dükkanı içeriden kapattık ama bir dahaki bölümde dışarıdan kapatacağız. Buradan bunu kapatalım. <coughs> Ver. Ver. Tamam, diğeri de gelsin.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Diğeri Esat mi demişti o? Neyse gelsin bekliyoruz. Onu da gönderelim, günü bitirelim. Neyse bu sabah gelecek galiba. Biz günü bitirelim. Ay Y tuşuna atıldı. Geç. Tamam, dükkan kapalı kalsın. Buyur.
Abi kolay gelsin. İş arıyorum.
Sağ ol.
Bir fırsat olursa beni de düşün. Ağacın altında oturuyorum. İhtiyacın olursa gel çağır.
Tamam. Tamam kardeşim, ben sana döneceğim. Pul. Buyur.
Thanks.
Pul, senin de kaçacak tip var ama. Seni bir de alırsam. Seni bir de alırsam. Pul, Allah belanı versin. Pul. Allah seni belanı versin Pul. Aç.
JMH kaç? 4 saat. Buyur.
Yeah.
Evet, şu iki arabada park edelim. 3 arabada park edelim arkadaşlar. Oyunu da bitirelim. Geldim. Duru. 3 saat.
Have a nice day.
Lan ne oluyor lan? Lan senin araba kayboldu. Gerizekalı. Antalya boşver. Sude. Saat. Benim böyle bir an önce bir güvenlik almam lazım. Yoksa bu olmayacak. Buyur Sude.
Kolay gelsin usta.
Thanks.
İyi söyle. Sağ ol.
Kolay gelsin usta.
Sonra düzgün gidelim. Bunlar değil mi? Geldim.
Kolay gelsin usta.
<coughs> Aa, bir Tofaş daha. Cenk. 3 saat. Çınını yerim Cenk. Buyur Cenk. Arabanın içinde değilsin.
Have a nice day.
Nasıl bana veriyorsun?
Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Bu kim ya? Rümen kız.
Biliyor musun, buranın altında gizli bir tünel var.
Allah Allah.
<laughs> Şaka lan şaka. Ciddiye aldın değil mi?
Anlıyorum annesi. Yürü git. Nerede delisi var benim bu köyde? Evet, şu müşteri bekleyelim.
Geliyor müşteri. İkisi de geliyor. Sude. Ay.
Thanks.
Sude sen kaçacak gibisin. <coughs> Bekle Duru. Aferin.
Thanks.
Açalım telefonu kapat. Aferin. Aferin. Ver. Ver. Evet, son müşterimiz de gelsin. Oyunu bitirelim. <coughs> Cenk buyur.
Yeah.
Cenk sakın kaçma. Buyur. Gel. Evet, bugün de bitirelim mi? Bitirelim ya. Bak çöp atmışlar. Şu çöpü de alalım. Evet arkadaşlar, kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın tek yapacağınız şey: 1. Abone olmak. 2. Like atmak. 3. Videolarımızı beğenmek. Zaten ikisi de aynı. 4. Abone sayısı çoğalsın arkadaşlar. Bak abonem sayısı 1000 1000 1200 500'dü. Şimdi 1244'e indi arkadaşlar. Lütfen su aboneleri, bakın abonelerimi çoğalsın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diyorum. Mert Aktaş TV kanalımızda abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen abone olun lütfen. Benim tek istediğim abone olmak, beğenmek, like atmak, tamam mı? Görüşmek üzere bir dahaki bölümde.